Evet Murat abi, 11-6'lık bir galibiyet var. Neler söyleyeceksin maçla ilgili olarak?
Rakip takıma göre daha iyi bir kadroya sahip olduğumuz için lehimize gelişen bir skorla neticelendi maç. Takım arkadaşlarımın hepsinin ayaklarına sağlık. Çok teşekkür ederim hepsine. Buradan diğer rakip takım kaptanları, abilerimize ve kardeşlerimize bir şey duyurmak istiyorum. Akarspor Kız Yakup sahasından başka sahada oynamıyor diyorlar. Biz her yerde oynarız. Bundan sonra maç tekliflerine açığız. İstedikleri sahada, ister Çamlıca, ister Nilüfer Arena, istersen Şükrü Şankaya, Ufuk Spor Tesisleri, Osman Gazi Arena, her yerde oynamaya hazırız. Yeter ki bize böyle ciddi rakipler gelsin. Emeği geçen herkese teşekkürler.
Tebrik ediyoruz kaptan.
Sağ olun.
Önder abi.
Valla maç bizim açımıza göre biraz kolay geçti.
Evet.
Rakip iyi direndi ama ondan sonra goller gelince zaten biz de biraz da saldık maçı.
Son dakikalarda özellikle.
Evet. Zaten herkesin gücü belliydi zaten. Tüm takım arkadaşıma ayağına sağlık ve takımlara başarılar dilerim.
Tebrik ediyoruz abi. Bundan sonraki maçlarda başarılar.